iki bin on beş yılında başvurmuştuk. E, projemiz onaylandı. iki bin on altı, on beş on altı yılları sürecinde e, kırsal kalkınmadan e, destek aldık yüzde altmış beş. Ekipmanlar, e, inşaat komplesi bin üç yüz elli civarındaydı. Kaç hayvanla başladık? Bizim e, yani burayı yapmadan önce dört tane hayvanımız vardı kendimizin. İşte işletmemiz küçük olduğundan, e, ahırımız olmadığından daha doğrusu dört hayvanımız vardı. İşte e, iki bin on altıda burayı yaptıktan sonra yirmi tane, iki bin on yedinin sonunda yirmi tane ithal hayvan getirdik Burdur'dan. Ondan sonra işletmeyi yani bugüne e, büyüttük. yetmiş beş seksen civarında. Ya tabii şimdi devletimizden destek almamız biraz daha e, iş modern ve e, prensipli olmuş oldu şey olarak. Yani işte her şey yerli yerinde, sağımhanesi var, e, buzağılıkları var. Belki biz kendi imkanımızla yapsak bu kadar modern olmazdı. Tabii ki e, onun o açıdan faydası var yani. Ya şu anda e, mallar kuru döneme geçtiği için sağlan atıyorum on beş yirmi tane civarındaysa işte yüz elli iki yüz litre civarında süt alıyoruz. Bu zaman zaman üç yüze çıkıyor. Yani şimdi e, hayvanın sayısı tabii ki artıyor. E, kesim, e, erkekleri kesime gönderiyoruz.